Hayatımda ilk kez birisi bana kendine çok dikkat et dedi. Anlamış onun kalbini taşıdığım herhalde. Rastgele yürürken aklına geleyim. Sızlasın için. Zaman sen olmayınca geçmiyor. Sen olunca da yetmiyor. Üşüyorsan söyle. Seni bir kat daha seveyim papatya mevsimi geldi. Mevsimlerden papatyayı severim. Sonra seni. Sonra yine seni. Ve hep seni. Kim istemez mutlu olmayı? Ama mutsuzluğa da var mısın? Çık gel bir kez daha. Çık gel bir kez daha. Beni bozguna uğrat. Ben güzel değil miyim? Neden kuş koymuyorlar yolumu? sana kızsam kendime küserim en çok sesini aradım gözlerinse asılı bıraktığın yerdeydi gözlerini sildi zaman dedim ya Eylüldü savruluşu bundan da kimsesizliği misin sonra dalgalar geldi dile sonra bir mavilik aldı her yerimize nasıl hatırlıyorsan dünyayı öyle kötülüklerin bütün egemen oldu. Namussuz bir çağ bu biliyorsun. Hasret kalmışız yüreği güzel insanlara. Bazen sadece yorgun oluyor insan. Ne küs, ne yalnız, ne de aşık. Ama sen yine de gitme. Gidersen peşinden gelmem. Ama kalırsan bu masanın sonunu birlikte öğreniriz. Merne çok canı yanarmış insanın baktığı yerde göremeyince görmek istediğini. Bir gün aklına gelecek olursam, bana şiir ısmarla. Eylül'ü konuşalım.